Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Bir de son zamanlarda bir tık böyle izlenmelerimiz biraz arttı, kendine geldi, gelmeye başlıyor gibi. O yüzden ekstradan teşekkür etmek istiyorum ama maşallah diyeyim arkadaşlar. Evet, şimdi hemen başlayalım bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Değnek beşlisi. Hmm. Şimdi bu kişi arkadaşlar bireyselliği ve sizin aranızda çelişkili bir ruh hali yaşıyor. Şimdi ne demek istiyorum? Bu kimileri için bir ilişkiye başlayıp başlamamak, ciddi bir ilişkiye başlayıp başlamamak, e, bu ilişkiye başlamakla ilgili ilk adımı atıp at, atmamak ya da bireyci takılıp takılmamakla ilgili olabileceği gibi. E, kimileri acaba bir ilişkiye hazır mıyımla ilgili olabilir. Kimileri ilişkiniz vardır ama e, bir X konusunda anlaşamıyorsunuzdur ve ya da bir fikir e, ayrılığı vardır ve orada e, kendinden yana hala diretme konusunda e, bir e, inadı olabilir. Sanki böyle bir bireyci ya da ilişkiye hazır olup olmama konusunda acaba bireyci mi kalmalıyım, ilişkiye geçmeli miyim konusunda, adım atmalı mıyım konusunda e, böyle bir çatışmalı ruh hali içerisinde olan bir enerjisi var gibi gözüküyor. Hemen yardımcılara bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Evet bakın, ya kendi iç dünyasına dediğim gibi bireysellikten bir ilişkiye geçmekle ilgili çatışma yaşıyor ya da ikinizin arasında özellikle diyaloğu olan arkadaşlarımız varsa bir ne denir ona? Bir anlaşmazlık, bir gerginlik, illa çok büyük olması şart değil. Orada kendi sınırlarını korumak veya da size doğru gelip evet orta yolda buluşma konusunda bir sanki daha <clears throat> çatışmacı bir enerjisi olabilir gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin.
Diğer yardımcıya bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? <clears throat> Evet bakın. Diyor ki uyum sağlamak için enerjimi karartmamalıyım. Şimdi bu ne demek? Şimdi sizden hoşlanıyordur, size karşı duyguları vardır ama bir ilişkiye hazır olmak, bir ilişkinin içerisinde olup olmamak ya da ilişkiyi ilk başlatan taraf olup kendinden taviz vermek bu kişinin e, uyum sağlamak için kendisiyle ilgili kendisinin ışığını karartması olarak bir bakış açısı olabilir. Neden ilk ben adım atıyorum ki? Tamam ondan hoşlanıyorum ama ben ciddi bir ilişkiye hazır mıyım ki ya da şeklinde ya da neden ben e, e, özellikle diyaloğu ve arasında gerginliği olanlar varsa neden ben taviz veriyorum? O benim dediğime gelsin ki diyen böyle bir bireyci bir ruh hali içerisinde şu anda olan bir enerjisi var arkadaşlar. Hemen zihnine bakalım. Evet. Zihni gidip geliyor. Diyor ki bir yandan evet onunla mutlu olabilirsin, bir şeyler yap, mutluluk onunla diyor. Ertesi gün diyor ki hayır mutluluk sen egonu dinlemekte. Egonu, egomu dinlemeliyim, kendimi dizginlemeliyim, uzak durmalıyım. Kendi mutluluğumu düşünmeliyim şeklinde gidip gelen bir zihni var arkadaşlar. Bir yandan duygusal bir birleşmeyi düşünüyor. Bir yandan da hayır uzak ve mesafeli ve egocu olmayı düşünüyor. Tek olmayı düşünüyor. Evet bakın dokuz kartı çıktı bu arada. Burada da bir tılsım dokusu vardı. Zihni diyor ki tamam diyor onunla mutlu olmak falan güzel ee, ama kendi prensiplerimi, kendi önceliklerimi, kendi kurallarımı ve kaidelerimi, kendi gurur ve egomu dinlemeliyim bu ilişkiyle ilgili diyen bu şekilde çalışan bir zihni var arkadaşlar. Kendi şartlarım, kendi sınırlarım mesela. Duygularımı onunla ilgili disiplin altında şu an için tutmalıyım. Çünkü şartlar şunlar şunlar benim ve uyumuyor, uyuşmuyor. Şu anda ya da ben istemiyorum, hazır değilim. Ee, ama istemekten ziyade biraz burada e, gurur çıktığı için arkadaşlar, ego çıktığı için daha çok istememekten ziyade istediği halde işte bir inattan, bir sınır koyma ihtiyacından, bir uyum sağlamak için neden ben taviz veriyorum duygusundan kaynaklanıyor gibi.
O yüzden de zihni prensiplerini, kendi kurallarını ve kaidelerini dinleyip kendini şu an için e, uzak tutmalısın, dizginlemelisin yönünde sanki çalışıyor gibi. Evet bakın, kendi içsel tapınağına çekil, çekilip kendi kalp, e, kendi içine odaklanan, kendini geri çekmesi gerektiğini düşünen bir şekilde böyle bir zihni var arkadaşlar. Kendini kendine adama yönünde çalışan bir zihni var. Dışarıya doğru bir şey yapmaktansa içeriye doğru kapanarak. Bakın ikilemleri var, çok büyük gelgitleri var. Dedim ya, bir yandan mutluluğu sizinle görüp bir yandan egosu arasında kalan bir zihni var demiştik hatırlarsanız. Burada da bir gelgitli, belki de dengesiz e, zaten ruh halini size yansıtıyor da olabilir. Bir gün sıcak, bir gün soğuk davrananlar da olabilir bunların içlerinde. Ama size yansıtma imkanı olmasa bile kendi dünyasında böyle bir gelgit içerisinde bu kişi sizinle ilgili. Ve dolayısıyla Büyük Arkana Münzevi ile beraber ikilemlerinden kurtulabilmek adına kendisini şu an için bir inzivaya çekmiş vaziyette. dokuz kart arkadaşlar. dokuz bu aralar çok geliyor açılımlarda nedense. Ee, sessizlikte kendisini geri çekmiş bir pozisyonda şu an için tutuyor gibi gözüküyor. Çünkü size gelen yolu karanlık bir yol olarak görüyor. Ve karanlığı gördükçe ikilemlere düşüyor. Karanlık neden karanlık, hangi yönü seçeceğini bilmiyor arkadaşlar. Evet bak yine dokuz geldi bu arada. Ve keşif kelimesiyle birlikte. Ve biliyorsunuz Münzevi de aslında elindeki fenerle bir nevi içsel bir keşfe doğru yola çıkar karanlık bir ormanda. Daha karlı bir yolda. Ve bu kişi şu an için bir şeyleri keşfetmek, yani cevap nedir, ne yapmalıyımı keşfetmek üzere bir inziva modunda takılıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet bakın, re, akaşik kayıtlarla beraber, yani bunu bu zamana kadarki tecrübeler, deneyimler, geçmiş hayatlar, içgüdüler, rüyalar, sezgiler, bütün bunların rehberliğini alarak kendisini orada yol arayarak sizden şu an için geride tutan bir ikilem sürecinde.
Size bakınca da bir imparator görüyor arkadaşlar. Çok fazlasıyla kontrolcü, disiplinli, belki burnundan kıl aldırmaz, duyguları yok ya da varsa da duygularıyla hareket etmez bir kişi görüyor size bakınca. Bakın çok topraksı bir yaklaşımınız olduğunu Tılsım Kralı kartıyla beraber sağlamcı, tahtında tabiri caizse oturan, disiplinli, e, kimileri dediğim gibi duygunuzun olmadığını bile düşünüyor olabilir ama kimileri de var ama göstermiyor, var ama burnundan kıl aldırmıyor, var ama konfor alanından çıkmıyor o da gibi bir gözlemi olabilir ya da öyle bir e, çıkarımı olabilir size dair. Doğru ya da yanlış, bu onun çıkarımı. Bakın kaçış durumunda olduğunuzu düşünüyor. Bir şeyleri başlatmak, oldurmak, e, elinizi taşın altına koymak, duygularınızı göstermekten ziyade kaçan, konfor alanında, disiplinli, ayakları yere sağlam basan bir pozisyonda e, yaklaşımınız olduğunu düşünüyor. Yani duygularıyla böyle çok harekete geçip kendini böyle bir, atıyorum bir budala gibi e, riskli adımlar atan, aşk olsun da ne olursa olsun diye gibi bir tavrınız olmadığını düşünüyor arkadaşlar. Evet. Kendinizin en doğru yönde olduğunuzu düşündüğünüzü, o yüzden az önce dedim ya işte burnundan kıl aldırmayan vesaire ya da şu anda kendinizi işte bu toprak enerjisinde, imparator enerjisinde tutmanın ve bu kişiden kaçmanın sizin açınızdan en doğrusu olduğunu düşündüğünüzü ve bu şekilde e, kendinizce ona da sizin de böyle bir kaçış pozisyonunda yaklaştığınızı düşünüyor. Yani sanki şöyle bir şey var. Hani siz de tamam ya budur kararımı verdim. Doğru yapıyorum kaçarak gibi bir tavrınız var ona göre. Ay. Bir şeylerin aslında pozitif anlamda değişmesini ve dönüşmesini istiyor bu kişi arkadaşlar. Büyük kararların verildiği, belki de bitişlerin aslında tekrar başladığı ya da başlamadan biten kaçan bir fırsatsa aslında bu. Aslında fırsatın kaçmamış olmasını, bir diriliş anını aslında isteyen ve bekleyen bir hali var gibi gözüküyor.
Ama buna giden yolda nasıl sizde kontrolcü bir enerji görüyorsa kendisi de kontrolü elden bırakmadığı, e, sanki böyle bir güç mücadelesi var aranızda. İster söze dökülmüş olsun ister olmasın arkadaşlar. E, iki tarafta o size bakınca kontrolcü görüyor. Kendisi de kontrolü bırakmak istemiyor. Bir şeylerin olmasını, değişmesini istiyor ama e, işte kendi şartları altında, kendi istekleri altında, kendi yönlendirmesi altında gibi. Evet bakın sizinle şimdi bir kere arkadaşlar burada kendinden emin ama aynı şekilde de şöyle düşünüyor. Ondan destek göreceğimi bilsem, yani aynı paralelde olduğumuzu bilsem ya da atıyorum onun da taviz vermeye hazır olduğunu bilsem ve bir şeyler aramızda pozitif anlamda değişse. Ama burada e, ondan destek görmeyeceğimi düşünüyorsam eğer bu ilişkiyle ilgili kendi yoluma, kontrolcü yoluma devam etmeliyim. Yani uzlaşabilirsek tamam ben hazırım. Ondan da bir şey görürsem ama uzlaşamayacağımızı düşünürsem ben de yoluma güvenerek hareket etmek istiyorum. Kontrolcü bir şekilde gibi bir yaklaşım içerisinde sanki bu kişi. Evet, bir nevi bakın blöf yapıyor arkadaşlar. Bir nevi aslında dedim ya, ikinizin arasında bir güç mücadelesi var gibi sanki şu anda. Arada böyle bu kişi şansını deniyor sanki. Aslında riskli adımlar atıyor. Aslında yani bu şekilde inzivada kalarak atıyorum kendini geri çekerek aslında sizi kaybetmek gibi bir korkusu var. Bunun böyle bir şeye de sebep olacağını da biliyor. Ama yine de bu blöfü bile bile yapıyor gibi gözüküyor. Kendince en pratik enerjiyle yaklaşmaya çalışıyor. Hesapçı, kitapçı, duygularından ziyade ikiyi iki, iki ile topladım dört etti. Yani benim çıkarıma olan şudur, benim aleyhime olan şudur gibi hesapçı bir enerjiyle şu an için yaklaşan duygularından ziyade bir hali var gibi gözüküyor bu kişinin. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar, yani sanki bir nevi tırnak içerisinde bir torpil bekliyor sizden içten içe. Yani e, bir taviz vermenizi bekliyor sanki. Ve bakın bu arada da zaten münzeviyle bakın aydınlık arıyor. Bunu da bir nevi e, birazcık şeye benzetebiliriz, aslan adama benzetebiliriz. Bir çıkış yolu, bir ilham arayışı içerisinde ilişkiyle ilgili.
Ama olabildiğince bakın bunların ikisi de üst üste gelmek durumunda oldu ve ikisi de on ve kontrol ve organizasyon. Oldukça disiplinli, oldukça organize, oldukça sizde nasıl imparator görüyorsa kendi kontrolü altında enerjileri tutmaya çalıştığı duygularından ziyade bir ve burada da bakın pratik, e, pratik kelimesi de onunla resmedilmişti. Hesapçı, kitapçı bir yaklaşım var genel itibariyle bu kişinin arkadaşlar. Ve burada ne dedim? Güç mücadelesi dedim. Size bakınca o da imparator görüyor dedim. Ve sizi tetikleyen kim ve ne kartı çıktı. Bu kişi bütün bu organize vesaire taviz vermem tavırlarını kendince sizden aldığı enerjiler doğrultusunda yöneltiyor. Ona sorarsanız. Ona göre belirliyor. Ve size doğru bir yolculuk yapması lazım. Buraya çağrılıyor. Fakat tam olarak aslında nereye çağrıldığının farkında değil bu kişi şu an için. Nereden gitmesi gerektiğini, nereye çağrılıyor diyor, nereye, nereye yolculuk etmeye çağrılıyorsunuz. Ve burada baktığınız zaman arkadaşlar, gitmek istediği, gitmesi gereken yön, bu ilişkiyle ilgili burada da ilham vardı hatırlarsanız. Ve bakın gözleri kapalı ve burada da uyuyan bir kadın var. Uyuyan bir kadına resmedilmiş. Yine bir cevap arayışı içerisinde ama tam olarak hangi yönden gitmesi gerektiğinin şu anda tam olarak farkında değil bu kişinin kişi. Bu kişinin kırması gereken, şifalandırması gereken bir takım basma kalıp bakış açıları var arkadaşlar. Bunlar geçmişte atalarından geliyor olabilir. Birlikte bir geçmişiniz varsa hala kıramadığı alışkanlıkları olabilir. E, şifalanması gereken, dersler çıkarması gereken, geleceği pozitif olarak tekrardan yazması gereken aşk hayatı ile ilgili kırması gereken görünen ya da görünmeyen tabiri caizse, farkına varılan ya da varılmayan daha doğrusu bir takım zincirleri var bu kişinin enerjisel olarak. Bu zincirleri henüz kırabilmiş değil. Ama bu kişiyi bakın heyecanlandırıyorsunuz. Bu kişi sizi beğeniyor. Bu kişi de size karşı bir sevgi, aşk, hoşlanma, dediğim gibi bir heyecan hissetme gibi bir durumunda aynı zamanda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi alması gereken dersler, kırması gereken zincirler var. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Valla olayı bir kere aşk hayatını kaderin ellerine bırak diyor arkadaşlar. Kader bir şekilde sana güzel enerjiler getirecek diyor.
Kupa beşlisi. İşte kay-, kaybettin, aşk hayatın yolunda değil vesaire, e, bu tarz duygulara kapılma. Çünkü kader senin için aşk hayatınla ilgili bu kupa beşlisi duygusunu geri çevirecek güzel şeyler planlıyor diyor arkadaşlar. Bağımsız ol, özgür ol, kendi ayaklarının üzerinde dur, kendinle barışık ol, kendi değerini, kıymetini bil, sınırlarını e, sağlıklı bir şekilde çiz, kendinden taviz veren değil, iyisini hak ettiğinin farkında olan bir kişi olarak, bağımsız bir kişi olarak yaklaş diyor. Bakın. Çünkü gidişat senin aleyhine değil, lehine olacak diyor arkadaşlar. Kader çarkıyla zaten dediğim gibi az önce de seni aşk hayatınla ilgili güzel bir kader, güzel gelişmeler zaten bekliyor diyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.